Gelir. Amstel Nehri bunun altından geçer bu arada. Ben bir şey soracağım. Hiç dikkat ettiniz mi? Binalarda tarihler yazıyor. Ama hiç sekiz yüz yazmıyor, yedi yüz yazmıyor, bin yazmıyor. Ne bileyim bin iki yüz yazmıyor, bin üç yüz de yazmıyor. Ne yazıyor?
Neresinde tarihler var?
bin sekiz yüz yazıyor. Ne bin sekiz yüz, işte bin yedi yüz elli, ne bileyim ee,
yirmi yedi yazıyor.
yani yirmi yedi ama yirmi yedi değil. A-, Anos kısmına bakacaksınız orada. Niye öyle biliyor musunuz? Şimdi bunun tarihi demiştim ya, Verdun Antlaşması'yla başlıyor diye. Sonradan Hollanda, ondan sonra işte e, Cermen İmparatorluğu'na geçiyor. Cermen İmparatorluğu'ndan Fransızlara geçiyor. Fransızlardan e, İspanyollara geçiyor. İspanyollardan sonra bin dört yüz yanılmıyorsam otuz dörttü. Bağımsızlıklarını kazanıyorlar. Zaten oradan itibaren şey, e, olay başlıyor. bin dört yüzlerin ortasından bin yedi yüzlere kadar Fransızlar, Napolyon Bonaparte'a kadar burası altın çağını yaşıyor. Altın çağını neyle yaşıyorlar? Yahudilerle de yaşıyorlar. Yahudiler ticaret yapıyor. Ve burası ticaret limanı statüsünü alıyor. Brüj'ü hatırlayın, ne demiştim Brüj'le ilgili? on beşinci yüzyıla kadar en görkemli tarihini yaşadı. Ta ki kanallar doğal yollarla kapanana kadar. Kanallar kapandı, Brüj bitti, neresi başladı? Ama çok ilginçtir, onun tarihi de arkasını takip ediyor. Tabii Hollanda olaya girdi. Hollanda altın çağını yaşadı. Altın çağını yaşarken o dönemlerde gelişmişliği yaşadılar. Bu gördüğünüz binaların çoğu o tarihten sonra yapılıyor. Fakat bin yedi yüz bin sekiz yüz yazanlar, özellikle Napolyon Bonaparte dönemi, buraya savaşa geliyor Napolyon Bonaparte ve birçok yeri yıkıyor. Ama yıktıktan sonra yeniden yapıyorlar. Aynı olay Belçika'da Büyük Meydan'da da vardı. Tarihler yazıyordu. Göstermiştim size. O tarihler işte biz yıkıldık, ayaktayız, yeniden yaparız, küllerimizden doğarız gibi tarihleri yazıyorlar. E burada da aynı şekilde.
Bizdeki Moğol istilası gibi mi?
Bonaparte'den sonra. Efendim?
Napolyon bunlara bizdeki Moğol istilaları gibi.
Evet evet. Aynen. Şimdi Napolyon Bonaparte. Tabii ya biz diyorlar yeniden yapıyoruz burayı.
Ee, Napolyon Bonaparte'dan sonra zaten krallık sistemine dönüyor burası. Krallık bin dokuz yüz yetmiş yanılmıyorsam o tarihten itibaren monarşiye dönüyor. Arkamda da gördüm. Şimdi bir kere burası Dam Meydanı demiştim. Dam Meydanı'nın özelliği her şey buradan itibaren başlıyor. Ya bu şehir de zaten buradan itibaren kurulmaya başlıyor.
Mehmet de daha iyi.
Şu karşıdaki yer eskiden belediye binası, günümüzde saray. Kraliyet Sarayı. Yalnız şöyle bir şey var. <coughs> Kraliyet Sarayı ama kral buraya gelmiyor. Geldiği zaman toplantılar yapıyor. Veyahut da arada bir uğruyor. Ama kralın esas kaldığı yer burada değil zaten. Kaldığı yer Lahey. Aynen öyle. Bravo. A- a- aklınızı tutuyorsunuz iyi. Lahey'de kalıyor. Şimdi yan tarafında şimdi Kraliyet Sarayı var. Dünyanın neresine giderseniz gidin bir Kraliyet Sarayı'nın yanında muhakkak ne olur? Kilise. Kilise olur. Bu olmazsa olmazıdır. Versailles Sarayı'na gidin. Versailles'da da vardır, burada da vardır. Hangi sarayda? Hemen yan tarafında da zaten kilisesini görüyorsun. Bu o. Onun haricinde buradan devam et. Biraz sonra ineceğiz, duramayacağız çünkü vaktimiz olmayabilir orada. Ee, burası bir kere Protestanların e, şehri. Kiliseler var ama kiliseler daha çok Protestan tarzı. Ortodoks da var. Şimdi bu Ortodoks olayını nerede göreceksiniz? Buradan aşağı indiğimizde Aziz e, Nikolas'ın katedrali var hemen aşağıda. Onun önünden geçeceğiz. Biraz sonra ineceğiz oraya. Şimdi bunlar var, kilise var, Madame Tussauds var şurada. Ama bir de arkamda bir heykel var. Hangisi?
Ha. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nda ölenlerin anısına yapılan değil mi?
Vay ya, bu grup yok böyle bir şey ya.
Her, hepsi dersine çalışıyor.
Her grubun böyle olsa benim var ya. Evet, aynen öyle. İki dünyada efendim
Demokrasi bunlarda hiç mi yok? Demokrasi bunlarda hiç mi yok?
ni var olmaz mı demokrasi? Olmaz, tamam, kraliyet var ama onun
Göstermelik mi? Oradaki gibi mi?
ne yok? Kral mı?
Ha, göstermelik mi İngiltere?
Göstermelik ya aslında.
Demokrasinin kendisi dünyada göstermelik.
Oo, mesaj ver.
Şimdi ben de ona geliyordum.
Kesinlikle.
Kelimeleri ağzımdan aldı.
Yoksa ben de dedim kendilerine kraliyet bize mi demek?
Aynen öyle. Ya aslında kral var, evet. Ama halk muhtemelen benim düşüncem o, isyan etmesin, kendilerini rahat hissetsinler diye işte bir başbakan atanıyor. Millet meclisi var, senatörler var, var oğlu var. Ama kralın illaki yetkisi var, var, yetkisi var.
Ben girmiyorum bunların hikayesine.
Diğerleri, diğerleri sırayla evi yönetiyor.
O ev hikayesini de biliyorum. Şimdi şöyle yapıyoruz. Saat altıda ben buradan çıkacağım. beş dakikaya. Bilmiyorum fotoğraf çekme fırsatınız oldu mu dün?
Ya bırakmayın kimseyi.
Dün fırsatınız oldu mu fotoğraf çekmeye? Tamam.
Çekebilen çekti işte.
Çekmek isteyenler tekrar fotoğraf çeksinler. Buradan da çekebilirler. Şu arkayı çekebilirsiniz. Tam altıda ben buradan hareket ediyorum direkt araca doğru. Neden? Çünkü aşağı yukarı bir yirmi dakikalık yürüyüş yolumuz var. Ee, e bir saatlik, e bir saat, bir saat, bir dakika.
Altı değil mi? Saat altı bence yürüyelim. Saat altı bence yürüyelim ne?
Bir, bir saatlikte, ben gene izah edeyim de, bir saatlikte e, araçla direkt otele yolumuz var. E, saat sekizde bizim restoranla e, randevumuz.
Ancak gidelim.
Tamam, gidelim.
Anca gideriz diye düşünüyorum. Yine de çekmek isteyen varsa
Dün çektik hepsini, her tarafı.
olsun, gene vardır belki çekmek isteyen. üç dakika daha buradayım. Soluklanın. Çünkü bir yirmi dakika. Yok canım, ben yorgun değilim. Ama yine bir yirmi dakikalık bir yolumuz var. Evet, ben de bir soluklanayım. <laughs>
Anlarız acaba.
Ayrılmayın ha buradan bu arada. Tam altıda hareket ediyorum.